artık böyle kariyerinin sonuna doğru gelmesi, artık Galatasaray'la bir yılda sözleşme imzalayacak mı, imzalamayacak mı tartışmaları devam ederken gündeme Real Madrid'in yıldız kalecisi e, Lunin geldi. Ben de tabii ki bu iddiaları size sormak istiyorum. E, böyle bir ihtimal olur mu? Olursa Galatasaray'a nasıl olur? Yani Galatasaray'ın ben devre arasında değil de sezon sonunda bir kaleci gündemi olacağını düşünüyorum ki olmalı da zaten. Çünkü geçen Mustera için şu ifadeyi kullanmıştım. Artık Mustera yiyeceği golleri yiyen, yemeyeceği golleri yemeyen bir kaleciye dönüştü. Yani fark yaratamıyor artık. Ee, mesela bu sezon Galatasaray maçlarına bakalım resim maçlarına. Kaç maçta bir Mustera imzası görürüz? Kaç maç için Galatasaray bu maçı Mustera sayesinde kazandığı ifadesini kullandık? Çok azdır bu. Geçtiğimiz sezonlarda çok sayıda bu ifadeyi kullanıyorduk. Galatasaray'ın Mustera'yı, Mustera'nın Galatasaray'ı ipten aldığını, Mustera'nın kurtarışlarıyla Galatasaray'a puan ya da puanlar kazandırdığından bahsediyorduk. Dediğim gibi bu sezon evet çok net hata yapıyor mu? Yapmıyor. Ama çok net bir kurtarış yüzdesi var mı? O da yok. Yani bu pozisyonu nasıl kurtardı Mustera diyebileceğimiz çok az e, an yaşadık diye düşünüyorum. Yaşının da verdiği tabii ki bir e, sıkıntı bu Mustera'nın. Artık reflekslerinde eski e, kalite yok Mustera'nın. Eski çevikliği yok. Bunu kabul etmemiz gerekiyor artık yaşı 40'a yaklaşıyor Mustara'nın. Çok önemli bir aslında bir şu anda bu performansı vermesi de önemli Mustara için. Sezon sonunda Mustara için bir ayrılık gündemi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki ayrılık gündemi olduğu zaman Galatasaray yönetimi şimdiden bazı arayışlara başlamış durumda. Yani sezon sonu Mustara eğer ayrılık kararı alırsa ya da Galatasaray yönetimi Mustara'ya yeni bir sözleşme teklif etmezse biz kime gideriz? Kimi alırız? Tarzında bir gündem var. İşte Lunin konuşuluyor. E, Real Madrid'in yedek kalecisi. E, çok potansiyelli bir kaleci. Bazıları için şanstır Real Madrid'de oynamak. Bence şanssızlık için çünkü forma şansı çok az bulabiliyor. İşte Courtois'ın yedeğiydi. Sezon başında Courtois sakatlandı. Kepa geldi. Şimdi Kepa sakatlanınca forma şansı bulmaya başladı. İyi de maçlar çıkarıyor dönem dönem. E, sezon sonunda şöyle bir şey konuşuluyor İspanyol basınında. Courtois dönecek eğer Kepa'da da Real Madrid'de kalırsa o zaman eee 2025 kadar sözleşmesi var Rooney'nin bildiğim kadarıyla. Onun ayrılığı gündeme gelecek. Eğer Rooney'nin Real Madrid'den ayrılma kararı alırsa ben direkt Galatasaray için gitsin alsın derim ya Luni. Ciddi potansiyelli iyi bir kaleci. Yaşı da 24 henüz. gelişimini henüz tamamlamamış futbolcu. Maç ritmineye kadarsa daha da geliştirecek kendini. Ama ben devre arasında bir kaleci gündemi olacağını düşünmüyorum Galatasaray için. Zaten yabancı sınırından dolayı böyle bir şey olmayacaktır. Ama sezon sonu için bunu diyemem. Yani Galatasaray yönetiminin Okan Hoca'nın çok net karar verdiğini düşünmüyorum ben Mustara konusunda. Biraz performansına bakacaklar ama bence Galatasaray Mustara ile yollarını güzel bir şekilde ayırmalı. Mustara ile güzel bir veda hazırlanmalı. Ve artık yeni bir kaleci yola devam edilmeli diye düşünüyorum ben. Peki izleyicilerimizin yorumlarına da biraz göz gezdirmek istiyorum. Zaniolo TT takası ihtimali var mı sence demiş. Ee, yani... Sonra... Takas, takas, olarak, e, takas, olarak, değil de Zaniolo'nun dönüşü şu an konuşuluyor. Yani Galatasaray cephesinin böyle bir talebi yok ama Aston Villa'nın böyle bir düşüncesi var. Hatta Gardi, George Gardi, Zaniolo'nun menajeri geçen gün tesislerdeydi İngiltere'de, Aston Villa tesislerindeydi. Aston Villa kulübü oyuncunun kiralık sözleşmesini feshetmenin yollarını arıyor. Şimdi böyle bir durum olursa Galatasaray Zaniolo konusu nasıl bir karar alır? Şimdi düne kadar biz şunu konuşuyorduk. Zaniolo gelirse o Hoca ister bunu Tete'de de kiralar. Ama dünkü Tete performansından sonra bence herkesin kafası karıştı. Yani Tete böyle oynarsa yani Galatasaray'ın o kanatta bir transfer ihtiyacı olmayacaktır. Direkt karşılar oraya Tete o pek, beklentileri. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Ocak ayı başında bence hem Zanyolu hem Tete konusunda net bir karar verilecek. Peki 6-8 numara için kimler gündemde? Ben 8 numara alacağını düşünmüyorum Galatasaray. Net bir 6 numara olacaktır gelecek olan oyuncu. Ee, Endidin ismini çok duyuyorum bu aralar. Wilfried Endidin, Leicester City'de oynayan. Sözleşmesinin son senesine giriyor. Nijeryalı oyuncu. Çok değerli bir oyuncu. Açıkçası Okan Hoca şu an Kaan Ayhan'ın profilini gözümüze canlandıralım. Onun daha kaliteli versiyonunu istiyor. Yani 6 numara pozisyonda oynayabilecek, savunma yönü güçlü, Toray'ı rahat atabilecek bir profil arıyor Okan Hoca. Endi'de bu profile direkt uyuyor. Lemina sorulmuş. Onu cevaplayalım. Şu an mümkün değil böyle bir transferin gerçekleşmesi. İyi bir sezon geçiriyor Wolverhampton'da. Ee, çok iyi bir oyuncu. Benim inanılmaz beğendiğim, hani tadına doyamadığımız bir oyuncu diyelim. Ee, öyle ağızlarda bir tat bırakıp gitti bir sezon oynayıp Lemina. Çok iyi bir futbolcu. Keşke gelse ama şu an böyle bir gündem olduğunu düşünmüyorum Lemina konusunda. Ama Endidi Galatasaray'ın gündeminde. Hmm, o diyenler var demiş. Onur Okan, adaşınız. <laughs> Evet evet. Hemen yani Casemiro çok zor. Yani keşke gelse buralara ama şimdi şu anda United'ın kilit oyuncularından bir tanesi. Hemen bir başka izleyicimizin sorusuna geçiyorum demiş ki sol bek e takviye gelir mi Barış Alper'e rağmen demiş. E, aslında Okan Hoca açıklamalarında Ferdi Kadıoğlu'na örnek göstererek milli takımımızda da sol bek oynayan aslında devşirme bir sol bek olduğundan bahsetmişti. E, bu örnek biraz kafaları karıştırmış olabilir. Çünkü acaba Okan Hoca'nın Barış Alperi de mi devşirme planı var diye de sorgulatmış olabilir taraftarlara. Siz neler söylersiniz? net bir Sobek transferi takviyesi olacak mı? Ben çok beğenmedim Barış Alper'i. Tabii ki herkes hücum performansına bakıyor. Hücumda iyi işler yaptı. Ama işin savunma kısmında neler yaptı? Kaç kez Yusuf Sarı'yı kaçırdı? Galatasaray kaç kez oradan pozisyon verdi? Tehlike yaşadı. Yani Barış Alper Yılmaz belki ileride olabilir. Ama şu an için erken bunu konuşmamız için. Ee, Barış Alper şu an ne zaman solbek oynar? Ancak ve ancak Hiçbir elde alternatif kalmaz. O zaman başvurulmalı Barış Alper'e. Onun dışında bence o bölgenin oyuncusu kimse o oynatılmalı. Annenio. Yoksa Kazımcan kötü performansına rağmen bence orada oynamalı. Çünkü Kopenhag maçında diyelim ki siz Barış Alper'i koydunuz oraya olmaz. Yani çok ciddi sıkıntı yaşarsınız orada. Barış Alper pozisyon almasını çok net bilmiyor. Oyuncu nasıl karşılayacağını bilmiyor. oyuncuyla ile birebir kaldığı zaman basmalı mıyım geri mi çekilmeliyim bunları tam karar veremiyor. Çünkü bu oynama alışkanlığı gerektiren bir şey. Oyuncunun böyle bir alışkanlığı yok. Dediğim gibi yani e, uzun bir süre bu bölgeyi oynar. O zaman belki emin olabiliriz ama şu an erken konuşmamız için. İyi şeyler veriyor mu? Veriyor. Umut vaat ediyor mu? Vaat ediyor. Ama Kopenhag maçı başka bir maç. Yani Kopenhag maçında böyle bir şey düşünülemez bile. Ama dönem dönem Okan Hoca'nın elinde en azından bir sol bek alternatifi oldu şu anda. Bu çok net. Ama dediğim gibi Barış Alper Yılmaz sol bek oynar demek için bence daha erken. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Hemen bir başka soruya geçelim. Ee, i̇zleyicilerimizin tabii ki yorumlarına bakmaya çalışıyorum. Sekofofana demişler. Seko Sekofofana daha dün de Beşiktaş'ın sanırım yorum gündemine gelmişti. Biz sevgili Fatih Doğan'la Beşiktaş yayınında konuşmuştuk. E, aynısını bir de Galatasaray için konuşalım. Sekofofana hakkında neler söylersiniz? Sizce Galatasaray'ın ihtiyacı olduğu bir oyuncu mu? Ya benim hayranlık duyduğum bir oyuncu. Bir kere onu söyleyeyim. E, keşke Türk kulüpleri Galatasaray onu Udinese'de oynarken alsaydı, Lens'te oynarken alabilseydi. Şimdi Suudi Arabistan'da çok ciddi bir maaşı var ama oradan ayrılık iddiaları var. Onun lisansıyla ilgili problemler olacağı konuşuluyor falan. Yani o yüzden de bizim Türk kulüpleriyle adanılıyor. Profil olarak Endombele profilinde bir oyuncu. Onu söylememiz gerekiyor. Endombele'nin çok daha kalitelisi. Çok daha üst düzeyi. Ee, ama profil olarak hani tam bir 8 numara profildir Fofana. Okan Hoca'nın istediği bir oyuncu profilim bence değil. Okan Hoca dediğim gibi daha çok 6 numara profili istiyor. Ama benim direkt ideal bulduğum bir profildir. Dripling yapabilen, güçlü, ikili mücadelede ayakta kalabilen, oyunun iki yönünü oynayabilen çok net bir 8 numaradır Fofana. Ben Galatasaray'da oynamasını isterim ama dediğim gibi burada Okan Hoca'nın fikirleri önemli. Karar verici o. Ben Okan Hoca'nın Seko Fofana profilinden ziyade Vesino Endidi tarzında net bir 6 numara profilini istediğini düşünüyorum.